Prestige Invest'in sunduğu finans rotasıyla karşınızdayız. Bu hafta küresel piyasalarda önemli ekonomik gelişmeler takip ediliyor. Avrupa Merkez Bankası'ndan beklenen faiz kararları, İngiltere'deki işsizlik, enflasyon ve perakende satış verileri ile Kanada'nın enflasyon rakamları piyasaların odak noktası. Özellikle faiz oranlarındaki olası değişiklikler ve merkez bankalarından gelecek açıklamalar küresel ekonominin seyrini belirleyebilir. Yatırımcılar büyüme ve enflasyon beklentilerine yönelik gelişmeleri yakından izliyor ve bu dönemde merkez bankalarının atacağı adımlar piyasa hareketlerini şekillendirecek. Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası'ndan haber alacağız ve bankanın faiz oranlarını 25 baz puan daha indirmesi bekleniyor. İleriye dönük rehberlik neredeyse hiç yok. Ancak piyasalar büyümenin daha da yavaşladığını ve hem manşet hem de çekirdek enflasyonun daha önce beklenenden düşük olabileceğini düşünüyor. Aslında vadeli işlem piyasaları bu toplantıdan arka arkaya 4 kez 25 baz puanlık faiz indirimi bekliyor. Bu da bankanın makroekonomik verilerdeki belirsizliklere rağmen daha hızlı bir gevşeme döngüsüne yöneldiği anlamına geliyor. Ancak Başkan Lagarde ve ekibinin veri odaklı olduğunu ve toplantı bazında karar aldığını duymamız muhtemel. Daha fazla faiz indiriminin açık bir şekilde belirtilmesi Euro'da daha fazla düşüşe yol açabilir ve 1.09 destek bölgesinin test edilmesine neden olabilir. Öte yandan bu hafta İngiltere'deki işsizlik, enflasyon ve perakende satış verileri Kasım ayında faiz indirimi olup olmamasını etkileyebilir. Piyasalar %79 ihtimalle 25 baz puanlık bir indirim bekliyor. HSBC enflasyonun %1.09'a, Investec ise %1,07'ye düşeceğini öngörüyor. Ayrıca iki hükümet tahvili ihalesi yapılacağını da hatırlatalım. Kanada'nın Eylül ayı enflasyon verileri salı günü açıklanacak ve bu, Merkez Bankası'nın bu ayki faiz indirimi kararını etkileyebilir. Beklenenden fazla iş eklenmesi ve işsizlik oranının düşmesi büyük bir faiz indirimi olasılığını azaltabilir. Konut başlangıçları verisi ise çarşamba günü açıklanacak. Bu haftalık piyasa özetimizi burada noktalıyoruz. Gelişmeleri takip etmeye devam edin. Unutmayın, başarılı yatırım için piyasa bilgisi en büyük gücünüz. Önümüzdeki programda görüşmek üzere.